Merhaba. Bugün ekranda gördüğünüz kitap ile ilgili aldığımız notları aktaracağız. Kitap Kanguru isminin hikayesiyle başlıyor. Bir yanlış anlama sonucu kanguru sözcüğü sevimli bir hayvana ad oluyor. Hikaye şöyle. Bundan yüz yıl kadar önce bir İngiliz kolonist Avustralya'ya gider. Bir Avustralya yerlisi eşliğinde kıtayı dolaşırken birden o güne kadar görmediği garip bir hayvanla karşılaşır. Yanındaki yerliye sorar. Bu nedir? Yerli kanguru cevabını verir. Kolonist hayvanın resimlerini çizer ve ülkesine gider gitmez herkese kanguruyu anlatır. Zaman içinde tüm dünya kanguruyu tanır. Bir süre önce Avustralya yerli dillerini incelemek üzere Avustralya'ya giden bir dil bilimci yerlilerin bu hayvan için başka bir isim kullandıklarını görür. Kanguru yerli dilinde seni anlamıyorum anlamına gelmektedir. İşte İş Yaşamında yüz Kanguru isimli bu kitap iş yaşamında, hatta ülke yönetiminde karşılaşılan bu kanguruları, çelişkileri, olumsuzlukları, yanlış anlaşılmaları ele almıştır. Netlik kazandırmak için görüşleri bir anı, bir hikaye ya da tarihten bir olayla desteklenmiştir. Şimdi kitap hakkında aldığımız notlara geçelim. Bir sistem lideri, sistem liderliği modeli çerçevesinde kendinden sonra da yaşayan, devamlı gelişim ve değişim anlayışında bir sistem oluşturur. Modelin birinci basamağı güçlü kişilik özellikleri üzerinde durmaktadır. Bu nitelikleri tamamlayan ikinci basamakta üstün yönetsel becerilere yöneliyor. Bu becerilerin temelde yöneticilik becerileri olduğu görülüyor. Birinci ve ikinci basamağın hayata geçmesi için üçüncü basamak olan etkin insan kaynakları yönetimi önemlidir. Ve kitapta bu konu detaylı bir şekilde ele alınmıştır. İnsan gücünü etkili bir şekilde kullanabilmek için hem liderlik hem de yöneticilik vasıflarıyla becerilerinizin bir arada olması gerektiği detaylı bir şekilde anlatılmıştır. Güçlü kişilik özellikleri artı üstün yönetsel beceriler artı etkin insan kaynakları yönetimi eşittir yüksek kurumsal güç. Bu üç basamağı etkin bir şekilde uygulamak bizi yüksek kurumsal güce, yani devamlı gelişen ve kendini yenileyen bağımsız bir sisteme ulaştırıyor.
Dünyadaki tüm liderlik modelleri liderlik ve yöneticilik vasıflarını ayrıştırırken ilk defa bu model, yani sistem liderliği modeli birleştirmiştir. Modelde savunulan nitelik, beceri ve prensipler doğru temel alındığında sistemin işlememe ihtimali yok gibidir. Ekibinize yaydığınız güven yüzde yüz olmalıdır. Birisine yüzde doksan dokuz güveniyorsanız o yüzde birlik güvensizlik her şeyi başlamadan bitirir. Sadece bir yöneticiyseniz insanları peşinizden sürükleyemezsiniz. Sadece bir liderseniz insanları peşinizden sürüklersiniz ama nereye? Hitler, Mussolini, Stalin de birer liderdi. Hatta insanları intihara sürükleyen tarikatların başında da bir lider bulunmaktaydı. Önemli olan liderlik ve yöneticilik vasıflarının bir arada olmasıdır. İşte sistem liderliği modeli bu iki tür vasıfları bir arada bulunduran bir modeldir. İnsanları peşinizden sürüklemek yerine beraberce ilerlemek, ortak bir ruh oluşturarak geleceğe yönelmek ve siz olmadığınızda da gelişmenin devam etmesi hedeflenmelidir. Maalesef ülkemiz sistem lideri gibi düşünmeyen, sadece liderlik yaparak yönetenler nedeniyle krizlerden kurtulamıyor. Tıpkı bizden öncekiler gibi plansızlıklar, yolsuzluklar, rüşvet, kötülük ve ölümle dolu bir ülke bırakıyorlar. Elimizde hayallerimiz kaldı. Kimse hayallerimizi bizim iznimiz olmadan elimizden alamaz. Hayalleri olmayan insanlar önlerini göremez, hedef koyamaz. Hiçbir kötülük yaşam sevincinizi, bu ülke ve bu dünya için daha iyi şeyler yapma isteğinizi yok edemez. Sadece iş yaşamında değil, ülke yönetiminde de yüzlerce kanguru var. İşte bu yanlışlıkları detaylıca görüp ders çıkarılabilecek bir kitap. Tüm yöneticilerin, siyasilerin mutlaka okumaları gerektiğine inanıyoruz. Bir başka kitapta buluşmak üzere, hoşça kalın.